Bir. Başladı.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videomuz dans edeceğiz. Ve kimin
Evet, bu videoda dans edeceğiz arkadaşlar. Çok güzel olacak.
kimin dansı daha iyiyse o zaman daha çok like atın.
Evet. Bir de yorumlara kim daha iyi yaparsa yazın arkadaşlar.
Can'ınkini Can'ınkini sevdiyseniz like atın. Benimkini sevdiyseniz abone olun.
Evet. Bak, bak like butonu şurada şöyle gözüküyor işte. Ama o mavi mavi şu butona basın. Bir de şurada abone abone ol butonu kırmızıya basın.
Benim benim benim
Ya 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 sizin için kafanızı sıkayım ya. Gerçekten yani kafanızı
ve başlıyoruz. Kamerayı şuraya koy.
sözümü bölmeseydiniz ama neyse. Koyuyorum.
Şuraya geç.
İlk önce sen başlıyorsun, ben seni.
Sen, sen şuraya geç. Ve başlıyor arkadaşlar. Oraya oraya.
Oraya geçin.
Başlıyoruz. Oppan Gangnam Style. Eee, bana bunu bana.
Evet, şimdi ben sıra bende. Party, disco, disco. Hadi, Esther party, disco, disco, disco.
Ya.
Tamam tamam.
Oppan Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Oppan Gangnam Style.
Deniz saçmalama. Deniz saçmalama, tamam yeter. Tamam yeter. Deniz abartma tamam. Neyse ben de dans edeyim. Party, disco, disco, party, disco, disco. Deniz birazcık sence abartmadı mı?
Like olmayı, abone olmaya çalışıyorum.
Tamam.
Neyse başlat.
Hadi. Party, disco, disco, party, disco, disco, party, party, disco, disco, party, party, disco. Deniz yapmışsın. Birazcık abartamadım mesela. Ben de yapacağım. Videoyu burada bitiriyoruz.
Burada